Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kandil simidi tarifim ile geldim. Ağızda dağılan kıyır kıyır on dakikada hazırlayabileceğiniz pratik bir tarif. Malzemelerim hazır. Dilerseniz tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce yoğurma kabımıza yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış margarinimizi koyuyoruz. Margarinimiz tamamen yumuşayana kadar güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Margarinimiz güzel bir şekilde yumuşadı. Şimdi üzerine iki adet yumurtanın bir tane akını üstüne sürmek için ayırdım. Diğerlerini margarinimizin üzerine döküyoruz. Ve güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Margarin ve yumurtamız güzel bir şekilde karıştı. Şimdi üzerine bir çay bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yoğurdumuzu da ilave ettik. Şimdi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı da boşaltıp güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştırdık. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Tuz ve şekerini de ilave ettikten sonra bir yemek kaşığı üzüm sirkesi döküyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Siz dilerseniz farklı bir sirke de koyabilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırıp üzerine un ve kabartma tozunu ilave edeceğiz. Arkadaşlar, malzemelerimi bu kadar karıştırmamın sebebi kıyır kıyır kandil simitleri elde etmek için. Eğer malzemelerinizi güzel bir şekilde karıştırıp homojen bir kıvam almasını sağlamazsanız kıyır kıyır ağızda dağılan kurabiyeler elde edemezsiniz. Muhakkak siz de bu şekilde karıştırmaya özen gösterin. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştırdık. Şimdi üzerine ununu ve kabartma tozunu ilave etmeye başlayabiliriz. İlk önce malzemelerimizin üzerine bir miktar un ilave edip bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar ara ara un ilave edip yoğurmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Yumuşak, ele yapışmayan harika bir hamur oldu. Şimdi hamurumuza kandil simitlerimizin şeklini verebiliriz. İlk önce avucumuza ceviz büyüklüğünde hamur alıp güzel bir şekilde yuvarlıyoruz. Daha sonra simit şeklini vermek için avucumuzda döndürerek uzatıyoruz ve simit şeklini veriyoruz. Simit şeklini verdikten sonra ilk önce yumurta akına, daha sonra susama batırıp tepsimize yerleştiriyoruz. Ben beyaz susam vardı evde, onu kullandım. Siz dilerseniz kavrulmuş susam da kullanabilirsiniz. Kandil simitine kavrulmuş susam çok yakışıyor. İkisini de deneyebilirsiniz. İlk kandil simidimiz hazır. Şimdi tepsimize koyuyoruz. Bütün hamurumuz bitene kadar bu şekilde kandil simitlerimizi yapıyoruz. Benim verdiğim bu ölçülerden bir tepsi kandil simidi çıkıyor. Evet arkadaşlar, bütün hamurumuza şeklini verdik. Şimdi daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında tamamen kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kandil simitlerimiz fırından çıktı. Harika görünüyorlar. Nar gibi kızarmış, dumanı üstünde kandil simitlerimizden. Sizin de denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.